Ben Fevzi Tanpınar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Telsim Genel Müdür Yardımcısıyım.
Ben İlker Bahçecioğlu, Limasol Türk Kooperatif Bankası Genel Müdür Yardımcısıyım.
Geçen yıl biz de birinci iş bulma fırsat günlerinde yer aldık.
Bankamız KKTC'de ilk kez düzenlenen birinci iş bulma fırsat günlerine katıldı.
Ben Sevim Çer. Geçen yıl KKTC 1. İş Bulma Fırsat Günlerine katıldım. Ve orada yaptığım başvurular sayesinde Near Bank bünyesinde gişe görevlisi olarak iş sahibi oldum. Siz de doğru yerde, doğru zamanda bulunarak iş sahibi olun ve KKTC 2. İş Bulma Fırsat Günlerine katılın.
Hepinizi yeniden iş bulma fırsat günlerinde bekliyoruz.
Siz de doğru zamanda, doğru yerde, doğru personeli bulma fırsatını yakalayıp ikinci KKTC iş bulma fırsat günlerine katılın.
Üniversitelerimizden öğretim görevlilerinin seminerler vereceği Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti 2. İş Bulma Fırsat Günleri 26-27 Nisan tarihleri arasında Lefkoşa Fuar Alanı'nda sizleri bekliyor.